on dördüncü başkan olarak üç yıl önce görev aldığım bu salonda beş arkadaşımla yarıştım. beş arkadaşımla beraber beşini de e, kutladık. Güzel bir gövde gösterisiyle burada seçimimizi bitirdik. üç yılımızı tamamladık. Bütçemizi e, kısıtlı olmasına rağmen üç yılımız bitti. Bundan sonraki çıkacak iki tane başkan yardımcı, başkan adaylarımıza Tuncay Akar ve Bilgin Ulu'ya çıkmış oldukları bu kutlu yolda başarılar diliyorum. Her zaman da Muhtarlar Dernek Başkanı olarak eski başkanımız Ali Kemal gibi arkasında duracağıma şeref sözü veriyorum. Saygılarla.
Bir genel kurulda hep birlikteyiz. Muhtarlığın okulu yok, muhtarlık yaşayarak öğreniliyor. Hepimiz e, sahamızda, sahada <clears throat> seçilerek halkın oyuyla e, bu koltukları alan, hizmet etmek için de kapıları aşındıran insanlarız. Şunu unutmadan, sesimizi değil sözümüzü yükselterek, kimsenin emir eri değil ama kimsenin de bizim emir erimizin olmadığını bilerek hizmet etme noktasında tüm kapıları hep birlikte aşındıracağız. Bu noktada da durmadan hep birlikte kurumlarımıza, belediye başkanlarımıza yardımcı olacağız. Onlar da bizlere yardımcı olacak. Kol kola bu şehre, bu kente, bu ilçeye hizmet etmeye devam edeceğiz diyorum. Bugüne kadar hizmet veren İlhan Başkanıma ve daha önceki başkanlarıma ve bugünden sonra da hizmet edecek olan seçilecek arkadaşıma hep birlikte yüzde otuz bir muhtarla birlikte Kemalpaşa'mıza, dolayısıyla da ilimize hizmet etmeye devam etsin istiyoruz.
Hemşehrilerimizin isteklerini yerine getirmeye ve mahallemizde yeni proje üretmeye devam edeceğinizden hiç şüphem yok. İlçemizin geleceği için hep birlikte çalışacak, birlik ve beraberlik içinde hareket etmeye devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki güç birliği yaptığımız sürece ilçemiz için daha güzel günler mümkün olacaktır. Kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Şimdiden seçilen başkan ve yönetimine de başarılar diliyorum. Bu arada, bu arada seçildiğim gün de ifade etmiştim. Yine ifade ediyorum, bu bölünmüşlüğü şimdi bu kongreyle ortadan kaldıracağız. Eğer o grup seçildiği için biz yine devam edeceğiz, bölünmüşlüğe fırsat vereceğiz diyen olan arkadaşlarımızla da irtibatı keseceğimi ifade etmek istiyorum huzurunuzda.
Çünkü birlikten güç doğar. Öyle iki başlılığın hiçbir yere faydası olmaz. Siz de çok iyi biliyorsunuz, bu işe başladığımızda gönül birliği sloganıyla başladık. Ve her fırsatta parti ayrımı yapmaksızın hareket ettik. Ta ki muhalefet edilene kadar. Bunun altını önemli çiziyorum. Şimdi biz e, yine hepiniz biliyorsunuz on beş tane <clears throat> temizlik aracı şartsız hibe olarak aldık. Biliyorsunuz değil mi bunu? Şimdi altı tanesi geldi. Bugün de dört tane gelir, on. Önümüzdeki hafta gelir. Onların tescilleri, muameleleri yapılıyor. Ve temizlik işlerini biz belediye bünyemizde yapacağız. Bizim her ay bir buçuk milyon lirada bu şekilde bir karımız olacak, tasarrufumuz olacak. Şimdi ben bunu meclis gündemine getirdiğim zaman AK Partili arkadaşlarımız buna bir tereddüt ettiler, muhalefet etmek istediler falan. Durun dedim. O kararınızı gözden geçirin dedim. Yarın dedim bunun altında kalırsınız. Size beş dakika süre veriyorum dedim. Ve onlar da tamam biz de destek veriyoruz, biz de kabul ediyoruz dedi. Şimdi C H P ilçe başkanı da bana dedi ki ya dedi AK Partili gibi hareket ettim başkanım dedi. Bıraksaydın da biz biraz dedi malzeme e, elde edip de biraz üstlerine gitseydik dedi. Buna fırsat vermedim. Çünkü gönül birliği adı altında bu hareketi başlattı. Eğer biz bu araçları getirdiğimiz zaman muhalefet red vermiş olsaydı bu memleketin karşısına ne denecek, nasıl çıkacaklardı? Mümkün müydü çıkmaları? Değildi. Onun için ben parti ayrımı da gözetmiyorum. Siz de kendi içinizde bu ayrımı ortadan kaldırın. Bu örneği de bunun için verdim. Bu duygu düşüncelerle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Umuyorum ki daha önce de hep birlikte toplandık. Yapmış olduğumuz, köylerimize yapmış olduğumuz hizmetleri bir bir Adaköy'den başlamak üzere son köyümüze kadar tek tek listeledim. Muhtarlarımıza da teyit ettirdim. Orada konuştuk. Hepiniz de mutlu bir şekilde ayrıldınız. O günden bugüne de inanıyorum ki e, bu hizmetler devam ediyor. Bu imkansızlıklar içinde size hizmet etmeye çalışıyoruz. İnanın çok sıkıntıdayız. Yani bu silkeleme operasyonuna tabi tutulduk. Bu çok bizi derinden sarstı. Bunu açık açık söylüyorum. Çünkü bir dengeye getirmiştik hesapları. Maaşları düzenli bir şekilde yine de ödüyoruz da ama yüzde kırk bir İller Bankası'ndan kesinti başlayınca biz açıkçası Zor bir pozisyona düştük. Ha, bunu da aşıyor muyuz? Aşıyoruz. Daha iyi günler olacak mı? Buna da inanıyorum. Ama bunun yanında bir de tasarruf tedbirleri genelgesi gelince bu da bizi e, hizmet anlamında bayağı önümüzü kesiyor. Yani bizim duygu ve düşüncelerimiz bu şekilde. Yani muhalefet etmeme adına bu işi götürüyoruz. Ama böyle de bir defansla da karşılaşıyoruz. Takdir ederseniz ki bu zor bir durum. Ha, bizim en büyük sorunumuz o beş yüz tane alınan fazladan işçi sorunudur. Bunu herkesin bilmesini istiyorum. Bu dönem içinde iki yüz yirmi milyon liraya yakın bir ödememiz oldu. Fazladan, yani bu kişiler için bu bütçeye bizim yük getirdi. Ha, bu arada biriken e, S S K, S G K borçlarında yüzde kırk sekiz faiz uygulanıyor. Bunu ödeme durumunda kalıyoruz. Bir yandan maaşları bindiriyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bir yandan da çok yakın dostlarımın çocuklarını çıkarmak durumunda kalıyorum. Bir de bu pozisyondayım. Onlara bunu anlatmaya çalışıyorum. Çok zor. Ama ben öncelikle yüz dört bin kişiye karşı sorumluyum. Hatta daha da genişletirsek dört yüz elli, pardon beş yüz yirmi bin kişiye sorumluyum. Bizim Bursa'da da yaşayan yaklaşık dört yüz yirmi bin civarında bir hemşerimiz var. dört yüz yirmi dört yüz elli arası olduğu söyleniyor. Yani bu sorumluluk altında
Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum öncelikle. Burada Mustafa Kemal Paşa'nın muhtarların ne kadar güçlü olduğunu şuradan anlıyorum. Bu kadar siyasi parti temsilcisi. Bu arada e, Büyükşehir Kırsal Kalkınma Daire Başkanımız Ayhan Sarsıcı da burada. Birlikte geldik. Onu hatırlatayım. Siyasi partilerin tüm ilçe başkanlarını burada görmek demek ki Mustafa Kemal Paşa'lı muhtarlarımız güçlü. Güçlü olduğunu çok iyi biliyorum. Hüseyin Kahraman, Ali Kemal, İlhan Öktem ve yeni seçilecek arkadaşlar bayrağı hep birlikte aldık getirdik bugünlere. Bakanım sorunlardan bahsetti, problemlerden bahsetti. Büyükşehir olarak elimizden geleni, kameralar çekmiyor değil mi? on altı ilçeye yaptığımız yatırımın tamamı kadar belki de fazlasını Mustafa Kemal Paşa yaptık arkadaşlar. Büyükşehir olarak. Çok net söylüyorum. Biliyorum istekleriniz var, talepleriniz var. İmkanlar sonsuz değil. Ama size söz veriyorum. Sizin istekleriniz, sizin talepleriniz bizde birinci sırada. Burada kongreye gelecek olursak açık söyleyeyim, İlhan kardeşimin göstermiş olduğu Büyük nezaket. Ee, burada birlik beraberlik sağlanmış. Bunu çok net salondan da görüyoruz. Öncelikle şunu demek istiyorum. Bakanın dediği gibi birlikten güç doğar. Birlikten kuvvet doğar. Siz birlik olun ki bizi daha iyi sıkıştırasınız. Sıkıştırın bizi, çok net söyleyeyim. Sizler bizi itekledikçe biz iş yapmaya, sizlere hizmet getirmeye daha fazla uğraşacağız. Ben sizleri tekrar Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey adına sevgiyle, saygıyla selamlarken e, bir iki müjde vermek istiyorum. on bin üzerindeki, hatta son şeyle on bin üzerindeki mahallelere temsilci var bizim merkezdeki mahallelerimize. Sizlere de en azından muhtarlığa gelen misafirlerinize çay kahve parasını karşılayacak şekilde bir ödenek hazırlıyoruz. Meclise önergeyi ben geçmiş dönem muhtarı olarak bizzat ben verdim. Bunun müjdesini vermek istiyorum. Ee, bunun dışında muhtar hattı kuruyoruz arkadaşlar. Direkt sizin taleplerinizi alıp en kısa sürede taleplerinize geri dönüş sağlayacak muhtar hattı kuruyoruz. Aynı
Sayın çok kıymetli muhtarlarımız, sayın siyasi parti ilçe temsilcilerimiz, sayın aramızda bulunan Bursa ve Karacabey Muhtarlar Dernek Başkanlarımız, sayın basın mensubu arkadaşlar, S T K temsilcileri, hepiniz bu demokrasi şölenimize hoş geldiniz. Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Şakçı Mahallesi doğumluyum. on beş yıldır Mustafa Kemal Paşa'da ikamet etmekteyim merkezde. Dört çocuk babası, bir torun dedesiyim. Öncelikle vefat etmiş olan geçmiş dönem muhtarlarımızı rahmetle anıyorum. Hayatta olan geçmiş dönemlerdeki muhtarlarımıza yaptıkları hizmetleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte geçirdiğimiz seçim süreci çalışmalarımızda diğer aday arkadaşlarımızı hiçbir zaman rakip olarak görmedik. Onların da bizleri rakip olarak görmediklerine son derece inan-, inanıyorum. Değerli arkadaşlar, biz şahsım ve aday arkadaşlarım hep birlikte tek çatı altında toplanıp tek çatı altında toplanıp yüz otuz bir mahallemize aciliyetine göre eşit hizmet etmek yolunda aday olduk. Biz her zaman söylemlerimizde şunu dedik: biz kesinlikle yönetimimiz yirmi beş kişiden oluşmayacaktır veya otuz kişiden oluşmayacaktır. Bizim yönetimimiz yüz otuz bir mahalle muhtarımız yönetici olacaktır.
Bizim yönetimimizde yüz otuz mahalle muhtarımızın fikirlerine, görüşlerine, eleştirilerine her zaman açık olacaktır. Bildiğiniz üzere iki derneğimiz var. Bütün çabamız birlik ve beraberlik adı altında oldu çalışmalarımız. Ve sonucunda tek çatı altında tek güç olarak olacağımızı düşünüyorum ve inancım tam. Çok konuşup da başınızı ağrıtmak istemiyorum. Bugün burada olan bütün muhtarlarımız ve misafirlerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, diğer aday arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Buradaki bütün kıymetli muhtarlarımızın oylarınıza yönelik şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına talibiz. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Ben eski Kızılelma Mahalle Muhtarı Bilgin Ulu. Bu kongreyle beraber elimden gelen tüm gayret ve çabayı Mustafa Kemal Paşa'mızın bütün güzide mahalleleri adına harcamak için yönetimim ile birlikte bu gayretin içine girdik. Gezmedik köy, ulaşmadık muhtar bırakmadık. Mahallelerimizin tüm ihtiyaçlarını birebir yerinde gördük, dinledik ve çözümleri konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Bu yolda en büyük amacımız mahallelerimize hizmetin ulaşması için gayret göstermek ve birlik ve beraberliği tesis etmektir. Bu gayretimizi ve emeğimizi sonuna kadar sahada anlattık ve karşılığını bulduk. Yeni dönemde tek maksadımız Muhtarlar Derneğimizin çatısı altında öteki beriki demeden birlik ve beraberlik içinde sadece Mustafa Kemal Paşa'mızın menfaatleri ve mahallelerimizin tümüne hak ettikleri hizmeti almak için var gücümüzle çalışmak olacaktır. Mustafa Kemal Paşa'mızı hizmet için hep birlikte bu çatı altında dostluk ve kardeşlik hukuku içerisinde bir olacağımıza ve gece gündüz mahallelerimiz için emek harcayıp ter dökeceğimizi bilmenizi istiyoruz. Sözlerime son verirken kongremizin başta tam başta tüm mahallelerimize, ilçemize ve Bursa'mıza hayırlar getirmesini, birlik ve beraberliğimizin daim olmasını diliyorum.